Şimdi Merkez Bankası başkanları söylemlerinde çok dikkat etmeliler.
Kesinlikle öyle.
Yani Merkez Bankası, mesela Amerika Merkez Bankası FED 12 guvernörle beraber, 12 tane eyaletin Merkez Bankası ile beraber karar alırlar. Onların her birinin konuşmaları çok önemlidir. Ama bazen eylem yapmak yerine söylemde bulunurlar. O söylem bütün dünya ekonomisini ilgilendirir. Siz de dersiniz ki ben Merkez Bankası olarak sıkı para politikası izleyeceğim. Şimdi hem bunu söylüyorsunuz hem de kredi musluklarını açıp ve ticari kredileri çoğaltıp piyasaya bir para sürmeye çalışıyorsunuz. Bu kredi musluklarını açıp piyasaya para sürdüğünüz zaman işte o zaman ne oluyor? Sıkı para politikasından bahsedemiyorsunuz. Sonra talep enflasyonu. Talep enflasyonu nerede var? Kim talep ediyor bugün bir şeye? Herkes zaten bir taneyi zor alıyor. İki taneyi, üç taneyi falan alması lazım ki talep enflasyonu lazım. Türkiye'de bir arz enflasyonu vardır, bir maliyet enflasyonu vardır. Bunun sebebi de maliyetlerin, üretim maliyetlerinin yüksek olmasıdır. Bugün Yalçın Hoca ile konuşuyoruz. %44 yıllık TÜFE'den bahsediyor. %46'nın üzerinde de bir üFE'den bahsediyor. Şimdi tüketici enflasyonunun bu kadar yüksek olmasını daha TÜİK yansıtmadı. Ama bu ay gelecek rakamlar gene yüksek olacak. Çünkü dolar yükseldi mi? Ne oluyor? Senin dolarla mı maaş alıyorsun sen Serdar diye benim sana bir sormama gerek yok.
Evet, evet.
Çünkü bütün harcamalarında, marketlerden aldığın bütün alışverişlerde benzininden doğalgazına kadar dolarla alıyorsun kardeşim. Sen dolarla bir yurt dışından mal alırsan bunu da otomatik olarak fiyatlara yansıtırsın.
Her şey dolara endeksli.
O yüzden doların ne olduğu, bizim dolarla maaş alıp almadığımız değil önemli olan. Biz TL ile de maaş alsak Türkiye'de her şey dolarla satılıyor.
Kesinlikle öyle.
Bir ülke düşün, mevduatlarının %54'ü 60'ı, 60'a yakın kısmı dolar hesabında. Yani ne demek biliyor musun Türkçesi? Bunun için ekonomist olmaya gerek yok Serdar. Yani ülke vatandaşı kendi parasına güvenmiyor, Amerikan dolarına giriyor. Çift haneli, yani çift paralı bir ülke haline geldik. Bunu da Murat Kubilay ile konuşacağız. Ama şimdi önce Emre Şirin kardeşimiz var. Sevgili Emre, yayında mısın şu an?
Yayındayım. Merhaba, sesim geliyor mu?
Harika. Vallahi geliyor sesin. Şimdi biz bunu konuşacağız. Cuma günü de daha çok bakalım neler geçecek. Köprünün altından ne sular akacak. Ama eylemle söylem arasında ciddi farklılıklar var. Zaten eylem yok da eylem dediğimiz söylem. Ama yani insanların konuşurken, hele Merkez Bankası Başkanı'nın konuşurken, Cumhurbaşkanı'nın konuşurken iki düşünüp, üç düşünüp bir konuşması lazım. Çünkü onların sözleri bağlayıcı, kendilerini ilgilendirmez. Hükümeti, devleti bağlar. Ülke enflasyonu %19 iken siz piyasada dışarıda %30'a göre işler yapılıyor derseniz bunu sendika başkanları alır sizin önünüze koyar. Senin ülkenin Merkez Bankası Başkanı %30 fiyat artışından bahsederken sen nasıl bana %5-10 zamdan bahsedersin der, orada da kalırsın.
%100.
%100 katılıyorum. Şimdi öncelikle bu dolar TL'deki kritik seviyenin açılmasıyla başlayayım isterseniz.
Tabii tabii.
Tutarsızlık kısmında zaten hemfikiriz. Uzun süredir eylemlerle söylemler arasında büyük tutarsızlık var. Zaten piyasa güveninin sarsılmasının da temel nedeni bu. Şimdi doların bu kadar yükselmesinin iki temel nedeni var. Birincisi dış faktörler. Onlar da şu: global enflasyon. Bununla birlikte ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin artması ve dolar endeksindeki yükseliş tüm ülke para birimlerine karşı. Ama bir de iç dinamikler var ki bu bence daha kritik ki faiz indirim döngüsüyle başladı. 100 baz puanı indirdikten sonra bu sürece girilmişti zaten. Şimdi burası hem yüksek enflasyonumuz var hem faiz indirdik ve beklenti bozuldu. Daha da faiz indirilmesi bekleniyor. Bunu artık piyasa kabullendi. Dolayısıyla dünyada da enflasyon trendler artıyor. Bakın Avrupa'daki merkez bankaları faiz artırıyor. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırması konuşuluyor. Biz burada faiz indiriyoruz tam tersine. Yani algıyı ciddi bozmuş durumdayız. Ne yapmaya çalışıyoruz? Tamamen ekonomik büyüme üzerinden ekonomik modelimizi, gelişmişlik düzeyimizi tanımlamaya çalışıyoruz. Ve bunu yaptıkça sürekli faiz indirimleriyle ve kredilerle bunları çözmeye çalışıyoruz. Bir yandan Merkez Bankası dediniz ya tutarsızlık eylemle söylem arasında. Hem sıkı para politikasını sürdürüyoruz diyor. Hem faiz indiriyorsun hem de gidiyorsun KGF'ler kanalıyla kredi genişlemesine yol açıyorsun. Şimdi sen kredileri artırdığın zaman borçlanmayı artırıyorsun dolayısıyla. Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakın bu kur 9.01, 9.04'e kadar gitti. Şu an 9.01'lerde dolaşıyor ama biz yaz aylarındayız. Turizm gelirleri arttı. Net hata noksan kalemine baktıysanız dün açıklandı. Tarihi bir giriş var orada 4,5 milyar dolar civarında. Buna rağmen 9.01, 9 liraya geçti.
O normal midir? 4,5 milyar dolar net hata noksan normal midir?
Vallahi hani çok normal değil. Hangi kaynaklardan geldiğini görmek çok zor değil.
Belli olmayan bir para değil mi o?
Çok kolay değil pardon. Tabii varlık barışı var, turizm gelirleri var vesaire. Ama sonuç itibariyle tahmin ettiğimiz gibi başka taraflardan da hani bu Afganistan meselesi vesaire konuşuldu ya, Merkez Bankası Başkanı da çok emin konuşmuştu zaten. Yani bir giriş olacak, efektif girişi ve bu kuru da faiz indirmek için de bunu da kullandığını düşünüyorum ben. Ama bu bile yaramadı. Bakın 9 lirayı psikolojik sınırı aştık. Bu, ben size geçen programlarda şunu söylemiştim. Kademeli artması tehlikelidir. Yavaş yavaş sindire sindire artıyor ve bununla birlikte yabancı tahvil satıyor. Yabancı hisse senedi satıyor. Yani yabancı çıkmaya devam ediyor. Demin çok güzel söyledin. Bir ülkenin parası, vatandaşının %60'a yakını başka bir para biriminden mevduat tutar mı? Yani bu şunu gösteriyor. Aslında bizim resmi paramız Türk lirası değil, dolar olmuş durumda. Yani daha fazla dolara meyletmiş durumdayız veya yabancı para cinsinden mevduatlar bulunduruyoruz. Bu yastık altında saymıyoruz bu arada. Yani bir de yastık altı tarafı var bu işin. Kimse Türk lirasına güvenmiyor.
Bunların hepsi şunu gösteriyor. Güven bozuldu, algı bozuldu. Bundan sonra trend yukarı 9.25'ler, 9.30'lar da geçilirse daha hızlı bir yükseliş görülebilir. Çünkü insanlardaki algı bozulduktan sonra, beklentiler bozulduktan sonra geriye döndürmeniz çok zordur. Ne olacak da Türk lirası bugün tekrar aşağı, daha doğrusu değer kazanacak, dolar TL aşağı düşecek? Bir şey bekliyor muyuz? Bir tek geçen programda söylediğim şeyi söyleyeceğim. Bu biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var Kavala ve Demirtaş'la alakalı. Geçici etki yapar. Çıkarılırlarsa makro verilerimizde hiçbir düzelme yok. Piyasayı sadece suçluyor hükümet ve ekonomi yönetimi. İşte fahiş fiyat araştırmaları, denetimler, şunlar. Öyle çözemezsiniz o işleri. Sizin makro temellerde yapısal reformlara imza atmanız lazım. Günü kurtarmamanız lazım. O karar Ekim sonundaki Demirtaş ve Kavala kararı belki eğer çıkarılırlarsa bir kısım pozitif etki yapar dolar TL'nin, yani TL'nin değer kazanması, ama geçici olur. Tam tersi olursa daha da hızlanır. Yani içeride kalırlarsa daha da hızlanır. Bunda böyle bir şey var ama şöyle bir döneme girdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Bundan sonra dış politikada çok altını çizerek söylüyorum, hükümetin hata yapma lüksü yok. Dünya ciddi bir enflasyonist etki altında, enerji krizi ortada. Çin'de faaliyetlerini, bakın bir de sel felaketi, yağmur felaketi var Çin'de. Faaliyetlerini durduran madenler var. 60'a yakın madenin faaliyetlerini durdurduğu söyleniyor. Enerji fiyatlarının daha da yukarı gideceği malum. Biz kömür, doğalgaz ve petrolde net ithalatçı bir ülkeyiz. Dolar kurunu rekabetçi yapalım diyorlar ihracat için ama demin çok güzel hocalarımızla konuştunuz. Yani neyin rekabetçiliğinden bahsediyoruz biz burada? Yani senin girdinin ham madde, aramalı, yatırım malı tamamına yakını, tamam demeyelim tabii de %70 ve üzeri zaten ithalata dayalı. Dolar kurunun arttığı zaman sen katma değerli bir şey ihracat yapamıyorsun zaten.
Emre'cim bu arada çelik Almanya ekonomisinde şu an üretimde çelik sıkıntısı çekiliyor. Yani çelik bulmakta Almanya zorlanıyor. Düşünebiliyor musun?
Ya işte arz kısıntıları, tedarik sıkıntıları, bunların hepsi dünyanın gündeminde. Bakın IMF'nin açıkladığı raporda dünya büyüme tahmini düşürdü IMF.
Hı.
Bakın enflasyon artıyor, büyüme tahminleri düşürülüyor. Bu hep bahsettiğimiz stagflasyonist ortama giriyoruz. Yani biz de sadece kredilerle büyümeye çalışıyoruz burada. Yani ne olacak günün sonunda size şunu söyleyeyim. Evet büyüdük diyecekler. Tüm dünya küçülürken biz büyüdük diyecekler. Evet doğru. Geçen sene pandemide 2020'de de bayram ettik, böyle flamalarla dolaştık. Büyüdük büyüdük Çin'le beraber. Günün sonunda ne oldu? Faizleri daha çok arttırdık. <laughs> Enflasyon daha çok yükseldi. Kur daha çok yükseldi. Halkın alım gücü düştü. Hani rekabetçi kur konusunda bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın birkaç tane firma evet bundan avantaj sağlıyor olabilir.
Doğrudur. Ama birkaç tane firmanın sağlayacağı avantaj için toplumun genelini fakirleştirmeye hakkımız yok. Toplumun genelinin refah düzeyini azaltmaya hakkımız yok. Siz bazı firmaları zengin edeceksiniz diye toplumun alım gücü düşüyor. Fakirleşiyor toplum. Bu rekabetçi kur bundan başka bir şey getirmez. Her geçen gün kur arttıkça biz ithalata dayalı bir ekonomiyiz ve kullandığımız birçok ürün ithalata dayalı, ya direkt ithalat malı ya da işte onun girdisi ithalata dayalı. Sonuç itibariyle bizler fakirleşiyoruz bu ülkede. Rekabetçi kurdan neyi kastediyoruz biz burada? Neyle rekabet ediyoruz? Ve Türk lirası gelişmekte olan ülke para birimlerine kıyasladığınız zaman yılbaşından itibaren en fazla dayak yiyen para birimlerinden biri. Yani biz bununla ne sağladık? Bir kere ihracatı niye yaparsın? Büyümeyi, ihracatı niye artırmak istersin? Ekonomik büyümeyi niye artırmak istersin? Toplumun refahını artırmak için.
Doğru.
Büyüme topluma homojen dağılmıyorsa, büyüme sizin, benim refahımızı arttırmıyorsa, bizi zenginleştirmiyorsa, yıllık gelirimizi artırmıyorsa, tam tersine bu büyüme bize enflasyon getiriyorsa, alım gücümüzü düşürüyorsa, fakirleştiriyorsa bu büyüme büyüme değildir. Bu sadece istatistiktir. Ve biz hala yıllardır aynı yanlış politikaları uyguluyoruz ve bundan maalesef vazgeçmiyoruz. Bizim önce bunları çözmemiz lazım. Yani nasıl göremiyorlar bu danışmanlar, nasıl Cumhurbaşkanı'nı anlatmıyor? Yani gün geçtikçe daha kötü olacak. Şimdi bir şeyleri toparlamaya çalışıyorlar. Kendilerince bir seçim ekonomisi başlatıldı. Evet, vergileri indiriyorsun, ondan sonra faizleri düşürüyorsun vesaire, bir politika uyguluyorsun burada. Ama bunlar önümüzdeki aylarda daha büyük enflasyon, daha büyük faiz artışı, daha büyük kur artışı olarak geri dönecek. Ülke fakirleşecek. Ekonomik olarak da hükümet bundan daha büyük zarar görecek. Cebine ne kadar girerseniz vatandaşın oyu o kadar çok kaybedersiniz. Yani ekonomi, ekonomik durum, konjonktür hükümetleri getirir götürür. Bunu birilerinin anlatması lazım Sayın Cumhurbaşkanı'na. Yani bu marketler açarak, tanzim satış mağazaları açarak, işte vatandaşın alışveriş yaptığı marketler üzerine giderek tüm sorumluluğu onlara yıkarak olmaz.
Kesinlikle katılıyorum.
Siz aradaki aracı kurumlara bakacaksınız, tedarik zincirine bakacaksınız. Üretici para kazanmıyor. Alışveriş yapan vatandaş, bizler pahalı alıyoruz. Üretici zarar görüyor. Vatandaş, nihai tüketici zarar görüyor. Bunun aradaki kazancı sağlayan fahiş fiyat. Mesela geçen gün Bloomberg'de İrfan Donat'ın çok güzel bir haberi vardı. Yani tarlada çıkan bir soğan markette 3,5 katı fiyatına satılıyor. Ya bu aradaki farkı kim alıyor kardeşim? Yani sen bunu araştıracaksın. Sen vatandaşa bunun sorumlularını ortaya koyacaksın ve onları devreden çıkartacaksın. Bununla savaşacaksın sen. Düzenlemeyi de oraya yapacaksın.
Biz hala başka yerlerde suçlu arıyoruz. Çözümün parçası olmaya çalışmak lazım. O suçlu, bu suçlu değil. Evet kardeşim, biz de hata yaptık. Ekonomi politikalarımız yanlıştı. Güvenini sarstık. Enflasyonu arttırdık. Kuru patlattık. Yani biz bu noktaya getirdik ama bu hatalarımızı da gördük. Şimdi de bunu yapmalıyız artık demeleri lazım. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Biraz fazla uzattım ama durum bu.
Yo yo iyi. Evet.
Emre Bey, peki hem size hem de Sami Bey'e bir sorum var. Yıl sonu dolar kuru tahmininiz nedir?
Bu şartlar altında değil mi bugün?
Evet, evet.
Valla ben burada tahmin yapamam. Artık her şey hükümetin, yetkililerin ağzından çıkacak sözlere bağlı. Yani ben dedim ya, uluslararası siyasette bir tek hata yapma lüksümüz yok. Bir tek. Yani normal şartlar altında çok büyük şok bir artış beklemem. Ama trend yukarı. Makro veriler bunu gösteriyor. Teknik seviyeler belli. 9.25-9.30 aşarsa 10 liralara kadar zorlayabilir. Yani kademeli olarak. Ama eğer ki CAATSA, Halk Bankası vesaire, S-400 başka problemler devreye girerse o zaman seviye falan konuşamayız, açık söyleyeyim. Yani
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
durum bu.
Çok sağ ol. Emre Şirin'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ekonomist dostumuz, sen de Şampiyonlar Ligi'nin önemli bir oyuncususun. Bu arada onu da belirteyim.
Çok teşekkür ederim.
Biz devam edeceğiz. Emre'ye teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi.